İyi günler arkadaşlar. Yeni bir derste karşınızdayım. Bugün sizlere Java'da ekrandan veri alma, veri okuma işlemlerini göstereceğim. Hep bir takım sayılar verirken ya doğrudan veriyordum veya random olarak bilgisayarın kendinin bir sayı üretmesini sağlıyordum. Bu defa ekrandan veri aldıracağım. Yani verileri programı çalıştırdıktan sonra klavyeden ben gireceğim. Bunun için bir değişken tanımlamam gerekiyor. Bu değişkenin adı scanner değişkeni. Çok detayına girmeyin. Sadece olduğu gibi algılamaya çalışın. Scanner bu değişken tanımı, yani int der gibi, string der gibi böyle bir değişken bu. Bu değişken veri okumak için kullanılan bir değişken. Ben oku diye bir değişken kullanıyorum. Bu okunun string diye, integer diye, double diye bir tipi yok. Hepsi içinde işlem yapabilecek. Göreceğiz birazdan. Ok eşittir new scanner system nokta in. Peki bunun detayı ne arkadaşlar? Budur. Ekrandan okuma yapmak için bunu bu şekilde yapacaksınız. Ekrandan bir sayıyı okutup ve bunu ekrana yazdıralım. Bir sayı olabilir, bir string olabilir. Bir sayı okutalım önce biz. Integer bir sayım olsun. Sayı olsun adı da. Sonra geleyim. Orada da eşitleyip işlemleri yapabilirdim. Ben altta yapmayı tercih ettim. Şimdi, şimdi bakın ekrandan okutuyorum sayıyı. Sayı eşittir oku. Yukarıda oku diye bir değişken tanımladım. Oku nokta. Bakın oku nokta deyince açıldı. Çünkü bu oku bir scanner değişmeyi, değişkeni. Ben neleri scan edeceğim ekrandan diyor. Ya ekrandan neyi taramamı istiyorsun diyor. Ekrandan diyor bir string mi alayım? Bir byte mi alayım? Bakın bir string mi? Bakın string olduğunu nereden anlıyorum? Görüyorsunuz karşısına string yazıyor. Bu bir string değer verir diyor. Yoksa bir integer mi okuma yapacağım diyor. Veya sadece next yazarsam string okurum diyor. Veya short okurum diyor. Küçük sayı okurum diyor. Gibi bunun neler yapabileceğinin burada detayları var arkadaşlar. Bunların tabii ki hepsinin örneklerini yapmayacağım. Ben buradan şu anda integer sayı tanımladığım için next int fonksiyonunu, yani şunu kullanacağım. Şimdi bunun görevi ekrandan benden programı çalıştığımda bir sayı isteyecek. Bu sayıyı alsın. Sonra da ekrana bunu geri yaz. Cout sayı desin. Okunan sayı desin. Ekrandan okunan sayı eşittir. İşte sayı kaçsa, ekrandan girdiğimiz sayı kaçsa. Şimdi bakın programı run ediyorum. Run ettim, buraya geldi. Ekrandan ne gireyim? otuz beş gireyim. Bastım enter'a. Bakın ekrandan okunan sayı otuz beştir diye yazdı. Aldı bu sayıyı. Bu sayıyı çarpayım bir şeyle. Değişsin sayı. Sayı eşittir sayı çarpı iki. Yani okunan sayı, verdiğim sayı iki ile çarpsın, bana göstersin. Sonuç diyelim şuraya da. Ekrandan okunan sayı olmayacak çünkü bu. Run ettim ve değeri vereceğim. Bu sefer de yirmi yedi vereyim. otuz yedi verdim. altmış, yetmiş dört yapacak. yetmiş dört olarak sonucu bana verdi. Ekrandan sayı okuma işi bu arkadaşlar.
Peki hemen bununla ilgili geçen ders öğrendiğimiz loop'larla ilgili bir örnek yapalım. Yani for çevrimiyle ilgili bir örnek yapalım. For çevrimimiz şu olsun. Ekrandan verilen on adet sayının toplamını bulan programı yazınız. Ekrandan girilen on adet sayının toplamını bulan programı yazınız. Peki on tane sayı girilecek. Böyle bir toplam değişkeni hemen tanımlayayım. Toplam eşittir sıfır olsun başlangıçta. Sayılar da integer olsun. For on adet sayı olduğuna göre birden ondan küçük olduğu sürece diyebilirim. Neden? Sıfırdan başlıyorum çünkü. Sıfırdan dokuza kadar işlem yapacak. Sıfırdan dokuza kadar sayarsanız on tane sayı vardır. Buraya gelecek, sayıyı okuyacak. Bunları kaldırayım. Burada okumayacak. Sayıyı okuyacak. For çevrimini ayırayım şöyle. Belli olsun. Sayıyı okuyacak. Okuduktan sonra bunu benim toplam değişkenimin üzerine ekleyecek. Toplam eşittir toplam artı okuduğu sayı. Evet. Toplam eşit toplam artı sayı dedik. Sayıları okuyacak ve toplayacak. Ve sonra da gelecek bize burada bunu gösterecek. Toplamı gösterecek. Her bir satırda tek tek bu top, hesapladığı toplamı da gösterebilirdim ama gerek yok. Çalıştırayım. Bakın benden sayı istedi. Sayıları vereyim. iki, üç, beş. Bakın veriyorum sayıları. Bakın verdiğim sayıların toplamı elli üç. Toplayalım on üç, yirmi iki, otuz, otuz yedi, kırk üç, kırk sekiz, elli, elli üç. Evet, doğru toplamış. Zaten hata olsaydı ben yapmış olacaktım. <laughs> Bilgisayar yapmış olmayacaktı. Evet, elli üç toplamını bize buldu. Peki bunu do while ile yapalım. Bakın do while ile nasıl bir format kullanabilirim ben burada? İndeksi hiç ihtiyacım yok zaten benim burada, dikkat ederseniz. İ'yi arttırıyorum ama benim i'ye ihtiyacım var mı burada? Gördüğünüz gibi yok. İ'yi hiç kullanmadım. Sadece on kez dönmesini sağladım. Bu kez do while ile yapayım. Ve şuraya geleyim, while, while sayı büyük sıfır olduğu sürece devam etsin. Yani ben sıfır yazınca çıksın. Sıfırdan ki sıfır veya daha küçük yazı yazınca çıksın. Geldim, çalıştırayım tekrar. Şimdi arkadaşlar ben ne verirsem vereyim artık bu toplayacak. Bakın işlemleri yapıyorum. Tabii ekrandan kaydı şimdi. Neyse kaydırır gösteririm size orayı. Geldim ve burada sıfır veriyorum. Sıfırı verdim. Sıfırı verince programdan çıkacak. Evet, sıfırı verince programdan çıktı. Bana toplamı yazdı. Bu kadar arkadaşlar. Tekrar çıkayım, göstereyim buraları. Bu şekilde çıktı. Peki daha erken sıfır verseydim? Vereyim. Geldi. Benden sayı istedi. on verdim. Sonra sıfır verdim. Programdan çıktı. Topladı çıktı. Bir daha run edeyim. on verdim. yirmi verdim. otuz verdim. sıfır verdim. Bitti. Topladı çıktı. üç tane rastgele sayının toplamını yaptı. otuz, elli, altmış gördüğünüz gibi. Bu şekilde de scanner deyimini, ekrandan okuma deyimini size göstermiş oldum. Peki başka nasıl olur bu scanner deyimi? Mesela burayı kaldırayım. Bir tane string tanımlayayım. String adı str olsun.
Şöyle de diyebilirim. Hani gerçi yapmadım. S T R olsun adı. Sonra geleyim. Bu string'i de ekrandan okunan burada S T R'yi yazsın. Evet. Şimdi geleyim buraya. Tabii hata veriyor. Neden S T R'nin olduğunu bilmiyorum. Ne yazacağım ekrana diyor. Çünkü herhangi bir değeri yok S T R'nin. Ama biz şimdi onu değeri vereceğiz. S T R eşittir oku nokta. Bakın next line'ı getirdi bana. Stringleri getirdi, gördünüz mü? Seçti, stringleri getirdi. Sonucu string olan şeyleri getirdi. Next ile okutayım. Geleyim ve ekrana yazdırayım. Yazayım stringimi. Ali hoş geldin. Evet, ekrana okunan Ali diye string'in ilk karakterini boşluksuz getirdi. Bakın sadece Ali'yi getirdi. Boşluk hariç getirdi. Dikkat ettiniz mi? Ekrandan okunan Ali dedi. Şimdi bunu next line ile okuyayım. Yapayım. Next line. Evet, geldim. Ali hoş geldin. Bakın ekrandan Ali hoş geldin dedi. Next deyince boşluktan öncesini okudu. Next line deyince o satıra ne yazdıysam onu okudu. Peki bunu birkaç tane şey yazdırmak için ne yapacağım? İkinci bir stringim daha olsun. Virgül S T R iki. Bu da bunun aynısı olsun. Bir, bir de o okusun. Ve şuraya gelsin. S T R ikiyi okunan ikinci text olmadı. Şöyle yazayım. Evet, okunan ikinci text dedim. Şöyle güzel gözüksün. Run dedim. Birinci text. Birinci okunan. Enter'a bastım. İkinci okunan. Bakın birinci okunan ve ikinci okunan diye getirdi. Şimdi birini next yapayım. Run edeyim. Evet, birinci, ikinci. Şimdi ikinci de okunanı getirmeyecek. Birinci okunan diyecek. Alttakine de ikinci diyecek. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Peki burada sayı girsem ne olur? Klavyeden bir sayı girsem. Hiçbir şey olmaz. Onu sayı olarak alır. Sayı daha gireyim. Bunları sayı olarak alır. Bunları bir sayı olarak almaz. Özür diliyorum. Bunları text olarak alır. Yani bu artık bir metindir. Yani bunun ikisini topla desem kalkıp altmış dört, altı bin dört yüz yetmiş sekiz ile üç bin dört yüz yetmiş sekizi toplamaz. altı, altı, dört, yedi, sekiz, üç, dört, beş, dokuz yazar. Yan yana yazar yani. İkisini birleştirir topla dersem. Hemen onun da örneğini yapalım. String işlemlerinde yapmıştık. S T R üç olsun adı. S T R üç olsun. Bunu tanımlayayım tabii. Ötekileri yukarı tanımlamışım. Bu S T R bir artı S T R iki olsun. Hemen yaptık. S T R artı S T R iki olsun. Int olmaz tabii. Arkadaşlar int olur mu? String olacak. Evet. Bir string tanımladık. Geldik şuraya. Cout dedik. S T R üçü de yazdırdım. Run edeyim. Şöyle bir değer vereyim. Bir değer daha vereyim. Bu değer de şöyle dokuz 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 olsun. Belli olsun verdiğim.
Bakın getirdi. Onun birinciyi yazdı. Sonra da ikinciyi ekledi. Bunun ikisini matematiksel bir toplama yapmadı. Matematiksel toplama yaptırabilir miydim? Tabii. Birkaç ders önce tip dönüşümlerini göstermiştim. Hatırlarsanız integer nokta value of veya integer nokta parse int diye iki değişkeni, iki yöntemi string bir ifadeyi integer ifadeye çevirmekle ilgili göstermiştim. Oraya orayı referans göstererek bu dersi burada bitiriyorum. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.